Merhabalar arkadaşlar. Bugün tabii ki de ördeksiz video değil. Ördek uyuyor içeride. Hatta göstereyim size. Şurada uyuyor ördek. Bakın. Orada uyuyor ördek. Yani bu arada ikinci bölüm yazacağım ama bazı bölüme, bazı videolara üçüncü bölüm yazdık. Çok ama çok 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 özür dileriz. Ve o videoyu sildik çünkü daha gerçekçi hem şey, ama bir videosunu sildik. Çünkü o video yerine oda bölümü vardı. Onu yaptık. Evet arkadaşlar, benden de çok özür dileriz. Benden de çok özür dileriz ve videomuza geçelim. Arkadaşlar, ben hiç video çekmiş burada. Yok, anlatmışlar. Ancak biz videomuza geçelim. Şimdi taş kağıt makas yapacağız dördümüz. Evet, taş kağıt makas. Hadi Aysun, bay bay. Taş kağıt makas. Aa, Leon, hadi sen de git. Oo. Hadi bakalım. Taş kağıt makas. Yay, işte bu kadar. Ben kazandım Mehmet Sayın. Aferin lan ördek. Şimdi biz saklanıyoruz bir yere. Arkadaşlar, ördekleri şuraya bulduk. Takvim markası. Bakın, gösteriyoruz dış kamerada. Arkasındayız. Onun arkasında. Tamam. Güzel bir yer biliyorum. Bakın, ben de şurayı biliyorum. Bakın. Arkasının bir yerine çıkıp başka yere çıkıp geliyorum. Ben de şuraya saklandım. Düştüm, saklandım. Nereye gidiyoruz? Tam da geldi buraya yani. Leon galiba bilmiyordu bizim geldiğimizi. Arkadaşlar, ben saklanmaya bitirdi. Evet. Arkadaşlar, şu an bitirdi. Burada yoklar. Burada. Eski camda bu arada.
Yakaladım lan. Neyse bir şey gördüm ya. Burada da değiller. Yeter artık. Ya of, bence bunlar oldu. Yok ya. Ebe, ebe, ebe. Niye sessiz oynuyoruz? Çünkü uyuyor benim. Of ya. Of. Bir şey olamaz ya. Evet, taş kalması geçiyoruz arkadaşlar. Makas. Bay bay ördek. Makas. Bay bay Aysu ya. Of. Taş, kağıt, makas. Yenildim ya. Yenildim. Sonra seçiyorum. Bu arada bu üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm çekiyoruz. Ama olamayacak. Karar verdik ki üçümüz aynı yerde saklanalım. Buraya saklandık. Bu soyumda ben saklanmaya hep buraya gidiyorum. İlk önce bana gidiyorum. Yok ama diyorum işte böyle üstsüz bir oda yok burada. O zaman o ambara gidiyorum. Ambar biraz sonra burası üçüncü. Orada uzak durdu. Gittiler, gitti. Gittiler, gittiler. Ebe, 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 ebe. Ebe, ebe, ebe.